Merhaba arkadaşlar. beş Mart iki bin yirmi bir yani bugün bir dizi temaslarda bulunmak üzere Sakarya'ya gelen Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk gazetecilerden gelen soruları cevaplandırdı. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, risk haritasındaki değişikliklere göre değişimlerin devam edip etmeyeceği yönündeki soruya elbette zaten şehir bazlı yerinden yönetim yaklaşımı bu gayeyi güdüyor. Şehirlerimizin kırmızıdan maviye doğru seyrederken alacakları mesafeye göre de okulların durumunda değişiklik olabilir. Bu aslında bir yarışma da iyiye doğru, sağlığa doğru bir yarışma, koşturma da bu aslında. O anlamda da valilerimizin gözetiminde bu konular gayet rahat bir şekilde ele alınıyor ve yürütülüyor şeklinde yanıt verdi. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz artık yerinde karar dönemi başlayacak. Yani illerin risk haritasındaki durumuna göre eğitimle ilgili kararlar da verilecek. Milli Eğitim Bakanı Sayın Ziya Selçuk'un burada da bahsettiği gibi risk haritasındaki değişimlere göre eğitimle ilgili alınacak olan kararlar da değişebilecek. Sormak istediğiniz sorular olursa yorum kısmına bırakabilirsiniz.